Bugün nelerden bahsedeceğiz?
İlişki ve evlilik danışmanlığı hakkında konuşacağız.
Çok güzel. Konuğumuz ilişki ve evlilik danışmanı Derya Akyüz. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk. Siz, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok mersi. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben Derya Akyüz, üç çocuk annesiyim. Sivas doğumluyum.
Maşallah.
Ee, evlilik danışmanlığına e, öncesi, öncesinde karar vermiştim ama e, sonrasında e, bunu ilerlemeye başlattım. Önce çocukları büyüttüm, sonra ders almaya başladım, liseyi bitirdim derken eğitimleri tamamladım.
Çok tebrikler.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Başarılar. Şimdi eşler arasında böyle bir çıkar, menfaat konuları hakkında konuşur musunuz?
Evet, şöyle diyelim, eşler arasında bazı çiftler sadece menfaate dayalı evlilikler yapabiliyorlar.
Evet.
Bunlar sağlıklı bir evlilik değildir.
Kesinlikle.
Aşk evliliği, o da mantık devre dışı çıktığı için kusurlarımızı görmeyebiliriz. Eşimizi fazla tanıyamıyoruz. Fazla ona vaatlerde bulunuyoruz. Ve evlilik başladığı süre, başladıktan sonraki süreçlerde eşimizi tanımaya başlıyoruz. Eşimizin kusurlarını gördükçe bize vaat ettiklerini göreme, göremediğimiz dakikada biz artık yavaş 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 eşimizin kusurlarını gördükçe hayata biraz daha yavaş ilerlemeye başlıyoruz. O maratonluk bitiyor. Aşk bit, aşk bitmeye başlıyor. Eğer ki eşiniz size sadık, aynı şekilde devam ediyorsa eşin, bir ömür boyu gidebilir o evlilik. Ama eşinizin kusurlarını gördükçe, ondaki e, istediğiniz şeyleri göremezseniz evlilikteki ilişki, özel ilişki yatağa dayanılı ilk, çünkü ilişkimiz e, yatakta başlar ve yatakta sonlanır.
Evet.
İlişki,
Peki patron ve çalışanlar arasında sınıf ayrımı hakkında konuşur musunuz?
evet. Şöyle mesela patron e, ilişki, patron, müdür, müdür yardımcısı, şefler derken konum konum ayrılır.
Evet.
En son e, temizlik personellerine gelir. Bunlar da yılbaşlarında, bayramlarda bu sınıf ayrımı başlar. Kimine çiçek, kimine çikolata derken e, yani altyapıdaki, altyapıdaki kişiler görmezden gelinir. Patron e, bu sefer de bu çalışanlarımızdaki altyapıdakiler performansı düşer ve bizi neden ayırıyor?
Motivasyonu.
Motivasyon düşer. Patronlara karşı saygısızlık başlar. Son, sonraki süreçlerde e, işle, işimizden soğumamız başlar ve başka bir iş arayışına gireriz.
Ve kendimizi eksik hissederiz, değersiz hissederiz.
Doğru. Maalesef. Evet. Peki ilişkilerde sen ve ben ilişkisi?
Evet, ilişkilerde sen ve ben ilişkisi şöyle. Ben sizinle e, eşimle kavga ediyorum. O anda tartışıyoruz. Ben size şiddetle sen bunu yapmamalısın dediğim dakikada ben sizi daha kışkırtıyorum. Ben şöyle desem, ben olsam ben bunu yapmazdım.
Evet.
Bu sizi uysallaştırır. Ben kendi hatamı görürüm. O da bana biraz daha mesafeli ve sevgi dolu bakar. Kendi hatasını görür.
Evet. Evet. Peki ayrılık ve boşanma konusunda ne söylersiniz?
Ayrılık ve boşanma konusu, ayrılıktaki süreçte mesela şöyle desem, eşler ve menfaat olduğu dönemde, mesela şimdi o dönemde de aileler çatışma, aileler birbirlerini istemezler.
Evet.
Kaynana gelin ilişkisi, damat kaynana ilişkisi, bunlar çatışma başladığı zaman sevgi de yavaş yavaş, çünkü herkes annesine babasına yöneldiği için erkek veya kadın ortada kalıyor ve onun için de biz çıkmaza giriyoruz.
Maalesef.
Evet.
Peki bu kanayan yaramız, aile içi şiddet, her gün haberlerde gördüğümüz.
Evet. Aile içi şiddetimiz de şöyle. Bunu dışarıya yansıtmıyoruz ama içimizdeki e, şiddet e, hapsoluyor ve dışarı yansıtamıyoruz.
Maalesef.
Çünkü şöyle diyelim, eşim, e, benim eşim çok kuvvetli, parası var ama kadın sessiz kalıyor.
Tabii eziyor.
Çünkü eziyor, parası yok, ayaklarının üzerine dikilmesini bilmediği için çalışması, çalışmaya da çalışmıyor, onun parasına muhtaç.
Tabii. Muhtaç. Tabii.
Aile içi şiddeti budur. Bunun içinde çocuklar da vardır.
Maalesef.
Çocuklar da o e, mutsuz bir yuvanın içinde daha şiddete meyilli bir çocuk.
Tabii. Göre göre normalleştiriyor.
Evet, göre göre normalleştirir ve sonraki kendisi de ailesine bunları gerçekleştirebilir.
Maalesef. Peki cinsellik ve çift sorunları hakkında?
Cinsellik ve çift sorunlar şöyle, e, nasıl desem, çiftler kendi arasında uyumsuz, e, evlilikteki beklentileri e, ben ilk başta dediğim gibi yatakta başlar. Bu uyumsuzluk e, beklentinin dışında çıkıyorsa ilişki, e, ilişki yavaş yavaş kendini geri çekmeye başlar. Beklentisinin dışında çünkü. Erkek performansı düşüktür ya da kadının performansı düşüktür. Erkeğin ya da kadının beklentisi
Karşılanmıyor.
karşılanmıyor. Evet.
Evet.
Sonrasında da aldatmalar başlar.
Maalesef.
Evet.
Peki ilişkilerde insanları tanıma nasıl oluyor?
İlişkilerde insanları tanıma empatidir. El hareketleri, mesela biz, biz sizinle iletişim kuruyoruz ve siz bana inanarak, inanarak bakıyorsunuz. Ama gözleriniz bana başka bakıyor, ağız, e, konuşmanız başka. Ben o empatiyi sizin gözlerinde görmek, gözlerinizde görmek istiyorum.
Evet.
O dakikada ben diyorum ki gözler, ben gözlere inanıyorum. Ağızdaki lafa değil.
Doğru.
Evet.
Peki ayrılık ve boşanma hakkında ne söylersiniz?
Ayrılıkla ve boşanmaların sürecinde eşler birbirlerini yıpratabiliyorlar. Bu süreçte menfaatler devreye giriyor. Tazminatlar, birbirlerini üzmeler, aileler devreye giriyor.
Yıpratıcı bir dönem.
Yıpratıcı. O süreçte kadın dul pozisyonu düştüğü için kadın kendini daha düşük, geride kalmış hissediyor.
Evet.
Toplumda daha e, ikinci plan atılmış olduğu için kadınlar e, erkekler tarafından hep ikinci sınıf diye görünür.
Sınıf, vatandaş böyle yani.
Evet, iş yerlerinde de, toplumda da, arkadaş ortamında da bunlar hep soyutlanır.
Maalesef.
Evet.
Peki ebeveyn ve çocuk arasındaki ilişki?
Ebeveyn ve çocuk arasındaki ilişki, çocuklar anne baba anne babanın tartışma sürecinde çocuklar e, kendi içine kapanık olabiliyorlar. Ergenlik dönemlerine girdiği dakikada bu sorunlar yükselmeye başlıyor. Madde bağımlısı, anneye babaya karşı saygısızlık, anne baba lafını dinlememesi ama mutlu bir yuvada büyüyen bir çocuk zaten onlardan örnek almıştır.
Evet.
Onların e, iradesi içinde devam eder ve onların e, örnek davranışı hareketinde mutlu bir çocuk büyür ve eş olur.
Evet. Evet. Peki son olarak çiftler arasındaki cinsellik uyumsuzluğu ve yirmi yaş sonrasında, eee, sorulan bazı konular var mı size?
Cinsel, evet var. Cinsel uyumsuzluk bazı çiftlerimizde, benim e, danışanlarımdan bazılarında şöyle bir üç yıllık bir beraber e, evlilik dönemi var ve beraberliği hiç yaşamamışlar. Kadındaki korku, erkeğin onu nasıl bir şekilde korkutması sonucu bilmiyorum ama eşine yanaşamıyor. yirmi yaş grubu da kendisi ergenlik döneminde aileler çocukları sıkıyorlar. Ama tabu oluyor, günahtır, yapma.
Tabu oluyor bu iş. Hı hı. Evet.
O dönem kişi, çocuklar kendine kişilik belirleme sürecindeler. Çocuklara bunu yapmayın, şunu yapmayın dediği sürece çocuklar yirmi yaşına geliyorlar ve hocam biz bunu yapamıyoruz diye bana yazmaya başlıyorlar.
Evet. Tabu olunca zaten sorunlar başlıyor.
Tabu olunca ben soruyorum, aileden mi kaynaklanıyor bu en derin, çünkü şey yara bu tarafta, evet diyorlar. Annemiz babamız bize bunları yasakladı. Bunun günah olduğunu söyledi. Ama işte çocuklarımız, genç erkek çocuk çocuklarımıza bunları ailesi e, kendi kişiliğini ta, e, tanıtması lazım.
Eğitimli, tabii.
Sen erkeksin.
Evet, yani bir o da okullarda da eğitimle verilebilir.
Demesi. Evet, okullar, eğitimler, evet, desteklenmesi lazım.
Yani küçük yaşlardan eğitimle anlatılabilir.
Evet. Evet, çünkü kişilik belirlemesi lazım. Şimdiki çocuklarımız, erkek çocuklarımız kişiliğini bulamadığı için yavaş yavaş kendi cinslerimize doğru yöneliyorlar. Biz de gençlerimizi göremiyoruz.
Maalesef sorunlar var ne yazık ki.
Evet, sorun çok büyük aslında.
Umarım çözülür bu sorunlar.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz ilişki ve evlilik danışmanı Derya Akyüz'dü. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.